Haydi bu cümlenin çevirisini yapalım. Direkt olarak virüsleri hedef alan aşılar şu anda gelişme aşamasında. Arkadaşlar, burada aşılar özne durumundadır. Direkt olarak virüsleri hedef alan aşılar dediği için burada bir ne var? Relative clause'tur, değil mi arkadaşlar? Önündeki ismi niteler, önündeki isimle ilgili açıklama yapar. Devamında da şu anda gelişme aşamasındadır deyip cümlemizi bitireceğiz. Haydi bakalım. Aşılar, vaccines, vaccines, that, relative clause, direkt olarak, directly, hedef arkadaşlar, target, virüsler, the viruses. Direkt olarak virüsleri hedef alan aşılar şu anda are currently, şu anda gelişim aşamasında, gelişme aşamasında arkadaşlar, aşamayı falan yazmaya gerek yok. In development direkt gelişme aşamasında karşılıyor arkadaşlar. In gelişme aşamasında şu anda. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.